Evet arkadaşlar merhaba. Su arıtma cihazlarında atık suyum hiç kesmiyor veya atık su çok geç kesiyor. Çok fazla su israfı oluyor dediğimizde arıtma cihazında bu neyden kaynaklı? Bu videoda bunu araştıracağız. Şimdi ben bize bir normal arıtma ortamı gibi bir sümüle filtreleri ben buraya koydum. Bu normal standart bir arıtma gibi düşünün bunu. Şimdi genelde atık su kesmeme sorunu 3 nedenden olabiliyor. İlk başta bir şebeke suyumuzdan gelen suyun basıncı yeterli mi? Veyahut da şu ön filtrelerimiz tıkalı olabilir. Membrana yeterli su gelmediği zaman yine atık suyu kesmeyebilir. Veya çek valve arızalı olabilir. Bunları test edeceğiz. Öncelikle bunu test etmek için yapmanız gereken birkaç şeyler var. Şu şekilde böyle bir tankımız var mesela. Tankın vanasını kapatın. Bu şekilde bakın kapalı. Genelde hortum yönünde tanklar açık oluyor. Böyle kapalı oluyor. Daha sonra da arıtma musluğunu açın. İlk başta böyle bir çok su gelebilir. Sonra damla damla gelebilir. Bakın açtınız. Eğer suyunuz böyle damla damla akıyorsa bir yerde bir problem var demektir. Bu problem ne olabilir? Şebeke suyu basıncınız düşük olabilir. Tazyiği yeterli olmayabilir. Ön filtrelerinizden birisi tıkanmış olabilir. Veyahut da membran filtreniz arızalı. Bunun başka bir alternatifi yok. Bu üç nedenden birisi. Bunu nasıl anlayacaksınız? Öncelikle ön filtreler mi tıkalı? Ben bunları yani buraya manometre taktım. Bunlar sizde yok. Su girişini de şu şekilde kısmak için, hani düşük basınç olduğunu göstermek için filo taktım. Bu tamamen bir simüle. Onları göz ardı edin. Ne yapacağız? Ön filtreler tıkalı olup olmadığını anlamak için cihazınızın giriş hortumu, bu filtre girişi genelde de cihazınızdan şebekeden gelip cihaza giren hortumu sökün. Ama önce şebeke giriş vanasını kapatın. Sonra buradan hortumu sökün cihazın girişinizden. Direkt şu membran girişine takın. Mesela burayı da buradan söküp şuradan sökeceksiniz. Şebekeden gelen suyu direkt membran girişine bağlayacaksınız. Bu şekilde suyu verin. Eğer suyunuz böyle damla damla değil de hızlı bir şekilde gelmeye başladıysa, hızlı dediğimiz yani daha devamlı sürekli akan bir şekilde kalem ucu gibi gelmeye başladıysa ön filtreleriniz tıkalıdır. Genelde burada 3 tane filtre olur. Hangisinin tıkalı olduğunu da tek tek sökerekten anlayabilirsiniz. Üçünden biri de tıkanmış olabilir veya hepsi tıkanmış olabilir. Onları değiştirdiğin zaman normale dönecektir. Diğer alternatif membran filtre arızası. Misal yine açtınız, böyle su yavaş yavaş akıyor. Buraya da suyu verdiniz.
Direkt verdiğinizi düşünün suyu. Eğer hala böyle damla damla akıyorsa o zaman sorun membran filtre veya şebekeden gelen suyunuzun basıncı düşük. Şebekeden gelen suyun basıncının da düşük olup olmadığını görmek için bu membran, yani direkt şebekeden hortumu direkt bağlamıştınız zaten örneğin. Şu membran girişi hortumunu sökerseniz akan suyun tazyikine bakın. Yani su çok böyle cansız akıyorsa yüksek ihtimal şebeke suyu basıncınız düşüktür. Böyle bir durumda cihazınıza pompa eklemeniz gerekiyor. Ama şebeke suyu basıncınız iyi, iyi olduğunu biliyorsunuz ve hala buradan damla damla su akıyorsa bu sefer sorununuz membran filtre. Membran filtreniz arızalanmıştır. Membran filtrenizi değiştirmeniz gerekiyor. Bu şekilde cihaz atık suyu devamlı atar. Bakın suyunuz damla damla olur. Bu şekilde devamlı atar ve sizi su faturasına yüksek gelmesine neden olur. Normalde bakın burada hani böyle atık su kesmediği zaman genelde çekvalf sorunu veya şatof sorununa bakıyoruz ama önce bunu bakmamız gerekiyor. Eğer bunlar normalse çekvalf ve şatof sorununa bakabiliriz. Örneğin şöyle yapalım. Vanamızı kapatalım. Su girişini basıncını normale getirelim. Örneğin 5 bar basınç verelim. Bakın 5 bar basınç verdim. Bu atık suyumuz. Şu anda akan da bakın bu da arıtma suyumuz. Bakın bu şekilde kapattım misal. Tankımızın vanası da kapalı. Şu atık suyumuz. Belli bir süre sonra bu atık su durması gerekiyor. Bakın. Şuradan manometreden de gözleyelim. Bakın manometre basıncı düşmeye başladı. Atığı kesti. Kesiyorsa zaten sağlam demektir. Eğer ki buradan suyu açtınız, her şey normal. Filtreleriniz her şey yerli yerine bağlı. Suyu açtınız. Tank kapalı. Tank vanası kapalı. Suyu açtınız. Akan suyunuz şöyle kalem ucu gibi akıyorsa bakın. Gördünüz mü? Nereden baksanız 3-4 milim kalınlığında bir su akıyor. Bu şekilde akıyorsa ve atık suyunuzu kesmiyorsa bu sefer arızayı bu ikisinden birinde arayacağız. Şöyle bakın. Bunu da test etmek için ne yapacaksınız? Tank vanası kapalı olacak. Musluğu kapatacaksınız bu şekilde. Atık suyu da şu şekilde bak kontrol ediyoruz. Böyle bir ortalama 1 dakika, 30 saniye veya 2 dakika kadar bekliyoruz. Bakın genelde 30-40 saniyede kesiyor.
Bakın kesmeye başladı. Bu düşmeye başladığı zaman shut-off kesti demektir. Bak bu şekilde kesiyor. Eğer ki dediğim gibi musluğunuzdan su tank vanası kapalı iken 3 milim 4 milim kalınlığında normal bir su akışı varsa bu sefer ve atık suyunuz eğer kesmiyorsa şu check valve genelde arızalı olur. Bu check valve'i değiştirdiğiniz zaman sorununuz düzelir. Bazen shut-off da arıza yapıyor. Çok hani nadir bir durum. Genelde bundan kaynaklı. Hangisinin de bozuk olup olmadığını anlamak istiyorsanız da yani veya ikisini de aynı anda değiştirebilirsiniz. Bunlar genelde uygun fiyatlı parçalar. Atık suyun kesmeme sorunu yani membrana gelen suyun basıncı, yani düşük geliyorsa kesmez. Bir de check valve ve shut-off'tan kaynaklı olabilir yani. Bunun haricinde başka bir şey olamaz. Bunu kesiyor demiştik. Bakın bu hala atık su atar. Tamamen kesilmesi bu membran filtreye basınç altında biriken su vardır. O tamamen bitene kadar şu görmüş olduğunuz su kesilmez. Bu sıkışan suyu atması gerekiyor. Örneğin bakın giriş suyunu kapatmak yani şuradan bir yerden sökersek atığı filobu misal direkt basınç yok olacağı için bakın sıkışan su bitti. Su gelmiyor yani. Bakın gördünüz mü? Su kesti. Buradaki sıkışan suyu buradan yavaş yavaş atıyor demektir. Hatta bunu açtığın zaman bak filo yok. Buradan çok tazikli su akar. Gördünüz mü? Anında gelir. Yani bakın tekrardan test yapıyorum. Açtık. Bunu kapattık. Bakın basıncımız ortalama 4 bar. Bu şekilde gösterelim. Buradan kestiğini anlayabiliyoruz. Çünkü bu düşmeye başladığı an suyu kesmiş oluyor. Bakın o 2 bara doğru düştü. Atık su hala kesilmedi diyebilirsiniz. Çünkü shut-off membrana gelen suyu kesti. Yani buradan shut-off suyu kapattı. Bu tarafa su vermiyor. Şu anda burada olan su membranda sıkışan, bekleyen su. O da ortalama biraz böyle atar bir dakikaya yakın. Bakın buradan sökeyim tekrardan. Bakın çık. Membranın girişi, shut-off'un çıkışı. Gördünüz mü? Buradaki sıkışan su. Çünkü shut-off'tan gördüğünüz gibi su gelmiyor. Çünkü kesti. Su burada sıkıştı. Buradaki plastiği yukarı ittirdi. Suyun girişini membrana kapattı. Geneli bu.